Selam kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Videonun başında gördüğünüz gibi halılarımızı topladık, yıkamaya gönderdik. Ben de onlar gelince evimi güzelce bir temizleyip öyle sermek istiyorum halılarımı. O yüzden ben de video başlatmak istedim. Yapmamız gereken bazı işler var. Onları da dahil etmek istiyorum bu videoya. Genel bir temizlik yapacağım şu an. Haftalık temizliğimi yapacağım. Her yerin tozunu alma, yıkama, lavabolar vesaire bu işler. Ama hepsini kayda almayı düşünmüyorum. Çünkü hani böyle hep aynı şeyleri çekiyormuş gibi olmak istemiyorum temizlik açısından. Hani bunların hepsinin toz almalarımı izlemek istiyorsanız diğer videolarıma da, temizlik videolarıma da göz atabilirsiniz. Videoyu biraz geç başlattım çünkü eşimin bayramın toplantısı vardı ve tripodum o odadaydı. O yüzden girip alamadım. Ben de her zamanki gibi temizliğime mutfaktan başladım ve tezgahımın üstünü güzelce yıkadım. Buraları toparladım. Masamı sildim. Yani mutfakta pek bir işim kalmadı. Bir kapısı falan silinecek. Onu da şimdi toz almada yapacağım. Mutfakla işim bitti. Evi genel bir süpürdüm. Ama videoda hani başında süpürme işlemi olduğu için onu da bir daha çekmek istemedim falan. Bu videoda mutfağımızın storunu yıkayacağız. Onu yarın yapacağız. Bugün cuma. Yarın hafta sonu eşim evde olduğu için onunla birlikte yapacağız. Burada havalandırma yeri var. Orası sadece böyle biraz kararma oluyor gibi. Onu öyle hani değişik renkte görünce yıkamak istiyorum. Onun yıkamasını detaylı olarak çekeceğim sizlere. Yapacağım işleri sayıyorum bu arada. Salondaki tül perdeyi de yeniden yıkayacağım. Çünkü onu da Asya lekelemiş maalesef. Elinde yiyeceği gezerek yediği için ve perdeyle çok oynadığı için orası hep leke olmuş. Ben yeni görüyorum. Onu da bir daha makine atacağım ama şu an değil. Onu da yarın büyük ihtimalle atarım. Toz almayı hızlı bir şekilde yapacağız sizinle. Detaylı olarak eğer izlemek isterseniz diğer temizlik videolarımda izleyebilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde hemen tozu alalım birlikte. Hadi.
Bu arada bugün BİM günüydü. Ben de Asya'ya şöyle bir şey aldım. Rengini keşfet oyunu. Bunun bizde şeklini keşfet oyunu da var. Onu çok severek oynuyoruz. Asya çok seviyor bunu. O yüzden renkleri de bu şekilde öğrenebileceğini düşündüm ve hemen onu da almak istedim. Çünkü internete göre fiyatı çok daha uygundu. Şöyle birazcık hemen getirir getirmez sabah oynadık Asya'yla. Bunların yuvarlaklarını henüz çıkarmadım. Size de göstermiş olayım. Ama ben şeklini keşfet oyununu internetten almıştım, Trendyol'dan. Onun kartları daha kalın ve daha büyük. Bu biraz bana daha küçük geldi. Belki bu oyun öyledir ya da BİM'e gelen böyledir, bilemiyorum. Şöyle renkleri var. Bu şekilde renklerini takıyoruz, düğmelerini. Çok tatlı bir oyun. Çok güzel vakit geçiyoruz gerçekten Asya'yla. Bununla da güzelce oynayacağımızı düşünüyorum. Şöyle toplarken size de göstermek istedim. Çeyiz zamanından beri ilk defa sabah BİM'e gittim. Asya için, <laughs> kızım için. O zaman da böyle çeyizlik ürünler almak istediklerim varsa erken gidiyordum sabah ama o zamandan beri, yani yıllardır ilk defa sabah erkenden kalkıp Asya için bu oyunu almaya gittim. Çünkü gerçekten aşırı seviyor. Zaten alıp arabaya geldiğimde de bayağı bir çığlık attı görünce. Hemen de oynadık gelir gelmez.
Evet, burası da misler gibi oldu, temizlendi. Lavaboları yıkayınca bana bir rahatlama geliyor. Böyle fırçalıklarımızı yine değiştirdim. Bunları sık sık değiştirip temizliyorum, yıkıyorum. Öyle yeniden kullanıyoruz. Daha hijyenik oluyor. Bu kızımın fırçalığı ve fırçası. Hala bunu kullanıyoruz. Diğerine daha geçmedik. Bu da yine kızım için bir aparat, suya daha kolay ulaşsın diye bu şekilde oldu. İşlerim bitti. Şimdi yemek yapmam lazım. Saat 5'e geliyor. Geç bile kaldım. Patlıcan kebabı yapacağım. YouTube'da bunu hiç yapmadım. Tarifini vermedim diye hatırlıyorum. O yüzden birlikte yapmak istedim sizlerle. Dün bu arada çok güzel vakit geçirdik ailece. Asya'yı her zaman götürdüğümüz bir park var. Eşim de dedi ki hani böyle atıştırmalık bir şeyler hazırla. Orada yiyelim akşam yemeğini, hem de Asya parkta güzelce vakit geçirmiş olur. Poğaça yaptım ilk defa. Kısır yaptım, börek yaptım. Böyle şeyler, hani tatlımız vardı. Böyle şeyler yedik. Onları kayda almadım. Anı yaşamak istedik o an. Asya o parkı çok seviyor. Aslında bize uzak bir yer. Arkadaşlığını oradan edinsin istiyorum. Alıştı bayağı bir, o parkı istiyor. Başka bir park istemiyor. Başka parkta bu kadar eğlenmiyor daha doğrusu. Kırmızı biberim de bitti. Orada artık böyle kendine arkadaş ediniyor. Dün de biriyle böyle arkadaş oldu. Birlikte oynuyorlar. Kendi aralarında böyle bebekçe konuşmaya çalışıyorlar. Yani çok şekerlerdi. Ben böyle Asya'yı o şekilde gördükçe böyle duygusallaşıyorum. Ne ara bu kadar büyüdü diyorum. Böyle bayağı karanlığa kalana kadar orada kaldık. Çok güzel vakit geçirdik. Bu arada patlıcanlarımı şöyle doğradım. Ve kıymamı hazırladım. Kıymamın içine de baharat olarak tuz, karabiber, kırmızı biber ve salça ekledim. Çok az da su ekleyerek böyle güzelce karıştırdım. Yani Antep'te böyle yapılıyor. Bunu işte çok farklı doğrayanlar var. İçine bunu farklı şeyler koyanlar var ve onu patlıcan kebabı olarak tanıtanlar var. Hayır. Patlıcan kebabı o değil yani bu. Tepsim var küçük. Bize bu tepsi 2 gün falan yetiyor. Daha fazla hatta. Şöyle şöyle diziyorum. Evet, yemeğim bu şekilde oldu. Böyle dizdim. Üzerine biraz da yağ gezdirdim çünkü kıymam çok yağlı değildi. Bunu böyle biraz pişiriyorum. Daha sonra domates ve biber de üzerine koyup biraz da öyle pişiriyorum. De fırına.
Şöyle halıları göstereyim, geldi. Tertemiz olmuşlar. Resmen renkleri açılmış. Şöyle bakın. Şimdi düzenlemek istediğim birkaç çekmecem var. Onları düzenleyeceğiz birlikte. Böyle genel bir de göstereyim. Yani ben anlamadım nasıl sığamadım. Yine ben buradan bir sürü ürün çıkardım. Banyo götürdüm. Vücut spreylerimi, saçla ilgili kremlerimi, her şeyimi oraya götürdüm ama yine böyle tıkış tıkış oldu, anlamadım. Ojelerimden böyle canlı renkli olanları attım. Artık biraz daha soft takılmayı düşünüyorum. Makyaj çekmecemi de düzenledim elimdeymişken. Burası da bayağı karışmıştı çünkü. Burası da böyle olmuş oldu. Bence daha düzenli, güzel durdu ama yani burası da bana yetmiyor. Aslında ben makyaj ürünlerimi buraya almayı düşünüyordum ama kremlerim buraya sığmadı. Çünkü bunun alanı dar. O yüzden yine buraya sığmaya çalıştım.
Yeni bir günden yeniden merhaba arkadaşlar. Biz hemen stor perdemizi yıkamaya başladık. Şimdi komple açacağız önce.
Evet, bir güzel ıslatıyoruz. Sonra şöyle Fairy dökeceğim. Bununla yıkıyoruz biz.
Arkalı önlü sonra fırçalıyoruz güzelce. Arkalı önlü güzelce sabunlayıp yıkadık. Durulama kısmına geçiyoruz. Evet, şu şekilde duruladık ve sardık. Tabii bunu sararken çekmiştim ama kamera düşmüş ve hep aşağıya çekmiş. O yüzden oraları kesmek zorunda kaldım. Bu çift katlı olduğu için biraz zor katlanıyor. Şöyle göstereyim. O yüzden her seferinde arkayı da açarak katlamak gerekiyor. Dik bir şekilde koyduk suyunu iyice salsın diye. Akşam da sereriz diye düşünüyorum. Camları da bu taraftan yıkadık. Şimdi içten de sileceğim. Balkonu da yıkadık. Şimdi içerideki işlere geçiyorum.
Aşırı yorucu geçen 2 gündü benim için. O kadar yoruldum ki kapanış yapmayı unutmuşum. O yüzden şimdi hemen bir kapanış yapmak için kamerayı aldım elime. Şimdi biraz kendime bakım yapacağım. Akşama doğru dışarı çıkacağız. Sanırım çok karışık oldu. Bana öyle geliyor ya da editlerken göreceğim. Düzenlemeye çalışacağım. Baya baya uzun bir video. Bir saate yakın bir video var şimdilik. Şimdi size veda edeyim. Bir sonraki videolarda yine görüşürüz. Yine temizlik videolarında görüşeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Eğer kanalıma abone değilseniz, beni daha yeni izliyorsanız aileme katılıp bana destek olabilirsiniz. Diğer videolardan haberdar olmak için abone olduktan sonra yanda çıkan zil butonuna basabilirsiniz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir video. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.